Arkadaşlar kabloları değiştim.
Married to the blue.
Ses fark etti. Ama R C A kablolarını değişmem lazım. Onlar da eski. Ses güzel oldu. Kablolar bayağı kalındı. Takarken biraz zorlandım ama güzel, saf bakır. Ben dört kolondan dinliyorum.
There's this picture by my bedside
Öyle. İki tane kule hoparlörüm var. Bir tane küçük var, küçükler var Sony.
in a frame that's got a crack.
Böyle bir tane de burada var.
Well, it's a one of my, one of my old lovers
Yani kablolar gayet güzel. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim.
who ain't never coming back. Oh, he swore he'd never leave me. But then I saw him start to pack.